Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim.
Bu ayran çırpacağı sürekli buradan çıkıyordu. Bir vida sabitledim temizinden. Sonra bakır kablo, dışı naylonlu <clears throat> elektrik kablosu. Mesela bu yeşil olan topraklamaydı, o önemli değil de. Önemli olan böyle bir bakır kablo. Kıvrım yaparak içeri girdirdim. Şuraya kadar girdi. Şimdi bunun içine sıcak silikon, normal silikon, şeffaf silikon da basılabilir. Yapıp sonra bunu buraya girdireceğim. Daha sonraki durumu birlikte izleyelim. En son hali bu. Tel şu plastiği dışarı çıkarmıştı. Yani gitmişti. Bu plastiği çıkararaktan o içindeki teli biraz daha ileri ittim. Buraya da sıcak silikon uyguladım iç tarafa doğru. Kapattım. Şu an normal fonksiyonlarını yapabilecek özelliğe geldi. Sıcakken biraz daha ileri itsem bir kademe daha şuraya kadar gelirmiş de onu fark edemedim. Şimdi de soğuduğu için olmuyor. Şeffaf silikon da dediğim gibi yapılabilir. Daha kolay. Bunları şekil alması olur. Elinize eldiven giymek şartıyla çok kötü yapışıyor ve çıkmıyor. Bunun sapı da buradan çıkmıştı. Aynı yöntemi buna da uyguladım. Gayet iyi tuttu. Geçen bir gevşemiş. Onun sebebi de sıcak silikonun aşağı doğru ters çevirip yaptıydım zaten. Fazla ileri gitmemiş olmasındandır. Şeffaf silikon sıksanız komple tutar o demiri ve kımıldamaz. Şu anda da rahatlıkla her türlü fonksiyonu yapabiliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.